Burası Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü. Şu elimde görmüş olduğunuz minnacık şişe her derde deva niteliğinde. Gençleştiriyor, cildin kırışıklıklarına iyi geliyor, kolesterole iyi geliyor. Şimdi uzmanımız Akay Ünal'dan bu sihirli şişe hakkında detayları öğreneceğiz.
Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü olarak amaçlarımızdan bir tanesi de üzümün katma değerini artırmak. Bu anlamda birçok ürünle son on yıldır hem geleneksel hem alternatif üzüm ürünleriyle piyasadayız. Ürünler çıkartıyoruz, ürünün katma değerini artırmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de özellikle üzüm suyu, koruk suyu gibi ürünlerimizden çıkan çekirdeklerin soğuk sıkımla yağını sıkıp üzüm çekirdeği yağı şeklinde piyasaya arz ediyoruz. Üzüm çekirdeği yağı şu anda eczacılık ve kozmetik sektöründe yoğun olarak kullanılan ürünlerden bir tanesi. Böylece, e, ürünün katma değerini de artırmış bulunuyoruz. Aynı zamanda atık yönetimi de sağlamış oluyoruz. Zaten hem tesisimizde, tesisimiz ve arazimizin tamamı güneş enerji panelleriyle enerjisi sağlanmakta. Bu şekilde katma değerini artırıyoruz. Şu anda yüz mililitrelik üzüm çekirdeği yağının rakamı yaklaşık üç yüz T L civarında satılıyor. Bu elimde görülen ürünler elli mililitrelik ürünler. Yani yüz elli T L civarında bir piyasada satış değeri. Çekirdeği yağı özellikle eczacılık ve kozmetik sektöründe kullanılan bir ürün. Birçok şeye iyi gelmekle birlikte ön plana ilk başta antioksidan olması, kalp ve damar sağlığına iyi gelmesi yönüyle ortaya çıkıyor. Eczacılık sektörü dışında ise kozmetik sektöründe özellikle cilde iyi gelmesi yönüyle ön plana çıkan artılarından.
Bunların yanında son zamanlarda önem kazanan gastronomi mutfağında, yani alternatif yemeklerin içerisinde ünlü bazı şeflerimizin kullandığına şahit oluyoruz. Tüketim noktasında direkt tüketim de sağlanabiliyor. Yani bir bardak suyun içerisine üç dört damla şeklinde tüketilebiliyor. Ya da herhangi bir işte gastronomik anlamda yemeklerin ya da tüketilen ürünlerin içerisine de katılabiliyor. Kozmetik olarak ise direkt uygulaması mevcut.